Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle harika bir börülce salatası yapacağız. Sosunun lezzetiyle ve içeriğiyle gerçekten harika bir tarif olacak. Hadi yapmaya başlayalım. Ben hemen malzeme listemi sayıyorum. yüz elli gram haşlanmış börülce, elli gram mısır, üç adet salatalık turşusu, yarım limonun suyu, bir adet kapya biber, dereotu, maydanoz ve taze soğan miktarı tamamen sizin isteğinize bağlıdır. bir yemek kaşığı nar ekşisi, iki yemek kaşığı zeytinyağı ve biraz da tuz kullanacağız. Hadi yapmaya başlayalım. Taze soğan, maydanoz ve dereotunu ince ince olacak şekilde doğruyoruz. Kapya biber ve salatalık turşumuzu da küçük küçük olacak şekilde doğradıktan sonra bir adet limonumuzun yarısını sıkıyoruz ve tüm malzemelerimiz hazır. Doğradığımız tüm malzemelerimizi geniş bir kaba almıştık. Şimdi haşlanmış börülcemizi, haşlanmış mısırımızı ekliyoruz. Yarım limonun suyu, iki yemek kaşığı zeytinyağı, bir yemek kaşığı nar ekşisi ve biraz da tuz ekledikten sonra börülce salatamız hazır. Tadıyla, ekşiliğiyle, her şeyiyle tam olması gerektiği gibi oldu. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve tarifimi beğendiyseniz beğen butonuna tuşlamayı lütfen unutmayın. Sonraki tariflerde görüşmek üzere.